Merhaba çocuklar. İmla kurallarının son başlığında, 6. başlığımızda yazımı karıştırılan bazı kelimeleri inceleyip artık bu dersimizi nihayete erdireceğiz. Evet, burada işte kırmızı tarafta olanlar yanlış, siyah tarafta olanların doğru olduğunu siz de fark etmişsinizdir. Hemen bunları okuyalım. Alışveriş çocuklar ayrı yazılmaz, bitişik yazılır. Bazan değil, bazen şeklinde yazılır. Ard arda burada art D ile olmaz. Biliyorsunuz Türkçe'de B, C, D, G sesleriyle, B, C, D, G sesleriyle harfler, kelimeler bitmez. Birkaç kelimesinin bitişik yazıldığını görüyoruz. Hukuka kelimesinin yumuşamadığını görüyoruz. Dilimize bazı yabancı dillerden geçen kelimeler, işte cumhuriyet, hukuk, millet gibi kelimeler yumuşamaz çocuklar. Sonra değil, sonra. Kravatta ı sesinin olmadığını görüyoruz. Projede yine ı sesi yok. Herkes değil, herkes şeklinde doğru yazılışı. İddia, aynı bu dükkan camlarında yazdığı gibi değil, doğrusu iddia şeklinde. Ortaokul, ilkokul gibi kelimelerin bitişik yazıldığını hemen söyleyelim. Kiprik değil, kirpik doğrusu çocuklar. Yine kirbit değil, kibrit doğru yazılışı. Laboratuvar çocuklar, buna dikkat edin. Laboratuvar, laboratuvar doğrusu değil çocuklar. Hızlıca söylerken öyle çıkıyor ama doğru yazılışı laboratuvar şeklinde. Müracaat değil, müracaat. İki tane A harfiyle yazıldığını hemen söyleyelim. Pantolonu çeşitli sayılar söylenebilir. Doğrusu pantolon, pantolon falan değil, pantolon. Satılık kelimesinde mutlaka arada ı sesi var çocuklar. Buna dikkat edin. Sıklıkla işte tabelalarda, evlerde, bilmem arabaların üzerinde görürsünüz bu tabelayı. Yanlıştır. Doğrusu satılık şeklindedir. Stajyer değil, stajyer. Arada Y sesinin olduğunu aklımızda tutalım çocuklar. Sonra kılavuzda I sesimiz var. Orijinal değil, orijinal. Özellikle şu kelime çocuklar, sınavlarda, denemelerde sıklıkla sorulan bir kelime. Aklımızda tutmaya çalışalım. Hristiyan'da I sesi yok arada. Dikkat edin, burada yok. Izdırap çocuklar, ıstırap değil, ızdırap çocuklar. Profesör değil, profesör şeklinde. Sarımsak, sarımsak değil, sarımsak. Soğan, halk ağzında söylendiği gibi değil. Soğan yumuşak G ile söylüyoruz. Bazen diye böyle yumuşak G ile söylediğimiz oluyor ama doğrusu ne? Bazen. Arada yumuşak G yok. A ile yine kesinlikle çocuklar A ile şeklinde. Üniversite değil. Üniversite. Gayet rahat söyleyelim çocuklar. Hiç acelesiz. Üniversite doğrusu.
Sonra ne var çocuklar? Sürpriz. Ağzımızdan bu şekilde çıkıyor ama doğrusu sürpriz. Arada R sesini atlamıyoruz. Tıraşta I var çocuklar, unutmayın. Tıraş I'sı. Yanlış, yalnız kelimelerini derslerde defaatle söyledik çocuklar. Bunların da L, N'nin doğru yazılışına dikkat edin. Araya I sesi getirdiğimizde çıkıyor zaten. Ya, L, nız, yanılız. Bakın saçma oldu. Buraya getirelim. Yanılmak, yalınmak saçma oldu değil mi? I sesi getirdiğimizde zaten doğru söyleyiş çıkıyor ortaya. Antrenman değil, antrenman çocuklar. Burada bir tane N sesi var. Söylerken yazarken bunu asla atlamıyoruz. Hoparlör yine çok sık karşılaştığımız ve doğru telaffuzda güçlük çektiğimiz bir kelime. Doğrusu hoparlör. Sömestr ara tatilin diğer adı çocuklar. Pardösü. Pardesü değil. Buradaki ö sesi çocuklar. Dikkat edelim. Şoför birincisi oğlu, ikincisi öğlü. Müteahhit yine halk arasında söylediğimiz gibi doğrusu bu mu? Hayır değil. Doğrusu müteahhit. Müteahhit şeklinde çocuklar. Sonra ahçı değil aşçı, çikolata, çikolata televizyonda falan bazı dizilerde söylenir. Hayır, doğrusu çikolata. Direkt şeklinde. Bir sonrası bayağı, bayağı değil bayağı. Her şey ayrı yazılıyor. Dikkat edelim buna. Yaya geçidi, geçit kelimesini zaten çıkar yazılan kelimelerde söylemiştik. Ayrı yazıldığını. Ünvan değil çocuklar. Unvan, unvan. Koleksiyon, koleksiyon. Daha söyleyelim. Erezyon değil, erozyon. Oğlu çocuklar. Bu da yine karşımıza çıkabilir. Bu kelimeyi de sıkça rastlayabiliriz. Aklımıza tutalım. Beğenmek değil, beğenmek yine bir diğer kelimenin doğru yazılışı. Ve son olarak hapşurmak değil, hapşırmak. Herhalde değil mi? Böyle biraz da ergenlerin söylediği gibi. Hayır, öyle değil. Her halde çocuklar doğrusu. Seyahat değil, seyahat. Evet, şu eşofman da çok karşımıza çıkıyor. Eşortman böyle söylüyoruz. Bir de doğru söylediğimizi zannediyoruz. Doğrusu eşofman çocuklar. Evet, bu son örneğimizde de imla kurallarını bitirmiş oluyoruz. Çocuklar inşallah sınavlarda sizlere başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.